Koca Mimar Sinan'ın katıldığı seferler, bu seferlerde ekibiyle, ustaları ile orduların yol, su, köprü ve konaklama yerlerini ayarlıyorlar idi. Azametli Padişah Yavuz Sultan Selim ile 1412'de Mısır ve İran seferlerine katıldı. Bu seferlerde çok genç idi. Tecrübeler ediniyordu. Kanuni Sultan Süleyman Padişah ile çeşitli tarihlerde Belgrad Seferi, Rodos Seferi, Mohaç Seferi, Viyana Seferi, Alman Seferi, İtalyan Seferi, Tebriz Seferi, Bağdat seferlerine, Macaristan seferlerine katıldı. Durumun icabına göre de savaşlara iştirak edip katılıyordu. Aziz vatandaşlarım, Yusuf Karabıyık Cengelci yazıp YouTube'u devam ediyorsunuz. Sizlerin, nesillerinizin yararına olacaktır inşallah. İki cihan saadeti üzerinize olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.